Merhaba değerli arkadaşlar, herkese güzel, keyifli bir hafta sonu diliyorum. İlk videomuzdan sonra şimdi sıra ikinci videomuzda. İkinci videomuzda ne yapacağız? Orta vade için e, bilanço analizleri üzerinden hisseler tespit edeceğiz. Potansiyeli olan hisseleri bulmaya çalışacağız. İlk videomuzda da kısa vade için beş tane hisse bulmuştuk. O videoyu da mutlaka izlemenizi öneririm arkadaşlar. Peki videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz seviniriz deyip ne yapalım? Analizlerimize başlayalım. Sonra da size e, CoinO'yu anlatıyor olacağım arkadaşlar. E, sizin için de özel bir komisyon oranıyla link de vereceğim. Onu da e, en son kısımda size aktarıyor olacağım arkadaşlar. Peki gelin şimdi o zaman şöyle yapalım. Filtrelerimizi kullanmaya başlayalım. Öncelikle bunları çıkaracağım. Özellikle faizin yüksek olduğu bir dönemde ne istiyorum? Nakit pozisyonunun iyi olmasını istiyorum. En kötü bir nokta iki, en yüksek beş olsun isteyeceğim arkadaşlar. Ve bakın yüz seksen küsür hisseden doksan bir tane hisseye kadar ne yapacağım? Düşeceğim. Sonra geleceğim. Nakit oranı diyeceğim ki sıfır nokta iki ile birin arasında olsun diyeceğim arkadaşlar. Bakın doksan birden kırk ikiye düştük ve kaldıraç oranı da en yüksek ne olsun diyeceğim? elli olsun diyeceğim arkadaşlar. otuz bir tane hisseye kadar ne yaptık? Listemizi düşürdük arkadaşlar. O zaman gelin ne yapalım? Burada şunlarla devam edelim arkadaşlar. Şunları bir kontrol olarak koyacağım. Ar Ge, pazarlama ve yatırım harcamalarını arkadaşlar. Bu benim bir kontrol listem olacak. Burayı yapıyorlar mı diye. Ve öz kaynak karlılığını bu otuz bir tane hisseden hangileri öz kaynak karlılığı arttırmışsa onlar gelsin diyeceğim. Bakın on dokuza düştük. Net karını hem yıllıkta hem çeyreklikte arttırsın diyeceğim. altıya düştük. Net karını arttırırken satışlarını da hem çeyreklik hem yıllıkta arttırsın diyeceğim. dörde düştük. Kontrollerimizi yapalım. Alcatel pazarlama harcaması yapıyor. Bu güzel. Astor üç alanda da hem Ar Ge hem pazarlama hem yatırım harcaması yapıyor. Bu da güzel arkadaşlar. Makim aynı şekilde, Pikent aynı şekilde. Ee, bakalım öz kaynak karlılığını hangi hisseler ne kadar arttırmış, net karını hangi hisseler ne kadar arttırmış. Gördüğünüz üzere özellikle net karını en yüksek arttıran hissemiz hangisi? Alcatel arkadaşlar. Ne, çeyreklikte en fazla arttıran Pikent, satışlarını en çok arttıran hissemiz Alcatel, e, çeyreklikte en çok Pikent. Yani Alcatel ve Pikent böyle bir tık daha öne çıkıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Ama diğer hisseler için de bizim e, şunu söylememiz lazım. E, oldukça iyi performanslar ve finansal durumlar var arkadaşlar. Peki gelin hızlıca şuna da bakalım. Makim'in bir karnesine bakalım. Makim karlılıkta altıda üç, büyümede altıda beş, borçlulukta altıda altı. Yani on sekiz üzerinden arkadaşlar on dört puanla iyi bir puan topladı diyebiliriz. Peki Alcatel'e gelin bakalım. Alcatel'in karnesini inceleyelim arkadaşlar. Alcatel'de hepsi altıda altı, on sekizde on sekiz puan E, Astor'a bakalım. on sekizde on altı puan. Karlılık tarafında bir tık değişimlerde sıkıntı var ama genel olarak çok iyi. Pikent'e bakalım arkadaşlar. Pikent'te de yine e, on sekizde on dört ile yine iyi bir tablo var diyebiliriz arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası bu dört tane hisse güzel bilanço açıklamış. Gelecek için de güzel sinyaller vermiş arkadaşlar. Peki şimdi gelin CoinO'ya neden geçiş yapmalıyız? İşlemlerimizi neden buradan yapmalıyız arkadaşlar? Bir kere en başta uzunca süredir aslında e, kripto piyasasında likidite sağlayan firmalardan birisi ve artık onlar da ne yaptılar? S P K üzerinden onaylarını alıp pazara giriş yaptılar arkadaşlar. Yani buradaki aslında ana unsurlardan ilki nedir arkadaşlar? Güvenilirlik. Çünkü S P K üzerinden e, onayını almış ve bu piyasada işlem yapacağını aslında e, güvenilir şekilde işlem yapacağını garantilemiş hisse, e, şirketlerden bir tanesi. Tabii hisse hisse diye diye burada da hisse dedik. Şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. İkinci olarak yüzün üzerinde pariteyi bulunduruyor. Zaten ben burada anlatırken bakın aşağıdan ne yapıyor? Bu şekilde geçişleri görüyorsunuz. Burada yüzün üzerinde parite var arkadaşlar. Bu ikinci aslında en önemli unsurlardan biri ve üçüncüsü, bir üçüncüsü arkadaşlar e, hızlı ve rahat işlemler. Yani bizim e, user friendly dediğimiz kullanıcı dostu arayüzlere sahip bir uygulama. E, bu özellikle günümüzde gerçekten ciddi anlamda fark yaratan unsurlardan bir tanesi ve tabii ki bir diğer unsur da arkadaşlar yine şöyle söyleyelim, e, bize özel sağlamış oldukları komisyon oranları. Bu sizin için e, şu demek, yaptığınız işlemlerden daha düşük oranlar alınacak demek arkadaşlar. Bu da yine sizin için ayrı bir avantaj. Ee, diğer e, kripto borsalarından bu tarafa geçip ya da burada hesap oluşturup e, kripto tarafında da işlemler yapmak için güvenli, şeffaf, inovatif e, sloganıyla CoinO üzerinden işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki linki de ben e, açıklama kısmında yayınlayacağım. Detaylı incelemek isteyenler gelip o link üzerinden de incelemeyi yapıp üyelik oluşturabilirler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.